Küçük dilini mi yuttun yoksa? Telefonda gürlüyordun.
Yürü.
Söyle bakalım ne oldu? Niye casusluk yapıyorsun?
Kur'an'ın üstüne yemin et. Ve söyle. Dün gece neredeydin? Bir de yanlış bir şey yapmadığını söyle. Bunu yaparsan başka bir şey sormayacağım.
Bhopal'de neydin sen ha? Adliyenin başsavcısı mı? Kur'an'ın üstüne yemin ederim sadece doğruyu söyleyeceğim. Doğrudan başka bir şey söylemeyeceğim. Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Aksine inanman ya da inanmaman sadece senin kararındır. Dün gece yine o kızla beraberdim. Korkuyordu ve yapayalnızdı. Peşinde bazı karanlık tipler vardı ve başı dertteydi. Akşam vakti onu Kartar'ın evinde sakladım. Ama şimdi iyi ve evine döndü. Yani bu konu kapandı artık. Sen de kapatsan iyi olur.
Delhi'de olacağını söylemiştin.
Oraya hiç gitmedim. Çok güzel bir yer olduğunu duydum.
Onu görmeye gidiyorsun.
Oraya iş için gidiyorum. Eğlenmek için değil.
Tamam. O zaman ben de dayımdan izin alayım. Eminim itiraz etmeyecektir.
Neden? Benden uzak duramıyor musun? Oraya iş için gidiyorum. En azından bir süre kafamı ütülemeyeceksin. Ha bu arada, Holi'ye az kaldı. Bu bizim ilkbahar şenliğimiz.
Alo?
Dayısının yeğeni, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Bu yılki bahar şenliğini sen organize ediyor musun, öyle mi?
Doğru duymuşsun. Şimdi kapatabilirsin.
Nedenmiş o? Hani her şeyi bir saate bağlamıştık ya. Ve saat şu anda 7:30. Senin de bildiğin gibi 7:30 bizim karşılıklı atışma saatimizdir.
Bu sadece yanımda olduğunda geçerli. Her neyse ben bugünlük programı değiştirdim. Hoşça kal.
Oh, sesinin tonundan beni ne kadar çok özlediğini anlayabiliyorum.
İnsanlar sadece yakın hissettiklerini özler. Senin dışarıda sürtmen yeni bir şey değil. Ben de buna iyice alıştığımı düşünüyorum. Yani umurumda değil. Varlığınla yokluğun aynı şey.
Anlaşıldı. Belli ki sen saatleri bile sayıyorsun. Bu da beni düşündüğün anlamına gelir. Beni özlediğine hiç şüphem yok. Pekala, sana bir iyilik yapacağım. Seyahatimi biraz kısaltayım. Ne dersin? Eve normalden daha erken döneyim. Bir hafta iyi mi?
Lütfen bana bir iyilik daha yap. Delhi'de olabildiğince uzun kal. Böylece o da bana kalmış olur. Her istediğimi yapabilirim. Burası böyle gayet huzurlu. Gayet mutluyum.
Sesinden ne düşündüğünü hissedebiliyorum. Bu durum seni delirtiyor.
Lütfen. Benim için o kadar da önemli değilsin. Aslında düşünüyorum da hazır sen yokken belki ben de bir kaçamak yapabilirim.
Nereye?
Bhopal'e, ailemi görmeye nereye olabilir ki?
İyi olur. Ben eve döndüğüm zaman gidelim. Beraber gideriz.
Sen niye Bhopal'e gideceksin ki?
O benim de halam değil mi? Orada iyice dinlenirim ben de. Bütün gün o aptal aynaya bakar, kendimi seyrederim.
Makyaj masamdaki aynan mı?
Evet, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Aptal aynan masandaydı. Evet öyle.
Demek odamın şeklini hatırlıyorsun.
Bunda bu kadar şaşacak ne var ki?
Tamam, hoşça kal. Benim şenlik hazırlıklarıyla ilgilenmem gerek.
Renkleri ayarladın mı?
Ayarlayacağım.
Ayarla o zaman. Ama başka kimse seni boyamaya kalkmasın. Çünkü ilk boyayı süren ben olmalıyım.
Bak daha gece bile olmadı. Ama sen şimdiden rüya görmeye başladın. Anla artık. Bana dokunamazsın. Bu hep böyle oldu. Sadece benim izin verdiklerim beni boyayabilir. Senin parmaklarının da yanaklarıma değmesini yasaklıyorum.
Ben yasakları severim. Daha iyi motive oluyorum.
Yap da görelim.
Var mısın?
Bence bunu deneme. Sen kaybedersin.
Göreceğiz.
Görelim o zaman. Çok kuvvetliymiş. Umarım Gavhar bu karışımı Zeyn'e içirmemiştir. Gidip Zeyn'i bulsam iyi olur. En kısa zamanda.
Yanımda.
Gahar! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Kim bu adam? Bir şey söyle. Neden öyle sessiz duruyorsun? Cevap ver bana. Hadi sene.
Sessiz ol. Düşündüğün gibi değil abla.
Sence ne düşünüyorum ben? Ha? Ne düşünmem lazım? Her şey gün gibi ortada işte. Hayır. Bir dakika bile sessiz kalamam. Gahar yanlış bir şeye sebep olacağım hiç aklıma gelmezdi canım.
Kes şunu. Yanlış bir şey yok. Öyle bir şey olmadı hiç.
Ne demek olmadı? Tabii ki oldu. Bunu herkese söylemem lazım. Anne, baba. Kardeşime haksızlık yapıldı. Bunu herkesin bilmesi gerekiyor hem de hemen. Çünkü bu büyük bir günah, rezalet.
Nedir bu gürültü?
Şaziye niçin bağırıyorsun?
Seni ilgilendirmez. Bunu annemle konuşacağım.
Sus artık. Niçin susmuyorsun? Kes şunu.
Ne diye susacakmışım ki? Sana söyledim, asla sessiz kalamam. Herkese söyleyeceğim. Zeyn'in zavallı kardeşime yaptıklarını herkes bilmeli.
Bir şey olmadı.
Aa, neden?
Bir şey olmadı diyorum sana.
Neden?
Kes artık şunu, sus.
Neden?
Sus diyorum sana, yeter.
<laughs> Hayır. O, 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 onunla mı? Bahsettiğin...
Günaydın abla.
Ne diyorsun sen? Ben dün gece burada mı yattım? Ama neden?
Neden mi? Ne demek neden? Çünkü bütün kadınlar, yani bütün eşler, geceleri kocalarının yanında yatarlar. Ve sen dün gece başın omzumda uyuyakaldın. Ve seni o tarafa yatıran da bendim.
Ne demek bu?
Ne yani, her şeyi izah etmek zorunda mıyım? Dün gece hiç de o kadar mahcup değildin.
Değil miydim?
Hiç değildin. Aslında bir kaplandan farkın yoktu. Vahşiydin. Tehlikeliydin. Korkusuzdun. Gözün dönmüştü. Çok keyifliydin. Halinden memnundun. Rahat ve istekliydin. Ben de avlanacağım o anı bekliyordum.
Kes artık şunu. Saçmalıyorsun. Yeterince dinledim. Her şeyin bir sınırı var.
Kesinlikle. Dün gece ben de aynı şeyi diyordum. Yani yeter artık dedim. Yapma. Ama sen öyle fenaydın ki beni dinleyecek durumda değildin.
Yalan. Atıyorsun. Sana inanmıyorum. Allah yazdıysa bozsun.
Ben senin kocanım yahu, yabancı değilim ki. Allah'tan neyi bozmasını istiyorsun? Hem bu karı koca arasında caizdir. <laughs> Sorun yok yani.
Sana inanmıyorum. Sarhoş olsam bile bunu yapamam ben.
Benim de senden beklediğim buydu. Ama bir şey anladım. Biri alkolün etkisindeyse her şeyi yapabiliyor. Hatta çok ileri gidebiliyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyiydin.
Yeter artık, daha fazla saçmalama.
Ne ilgisi var? Ben karıma iltifat ediyorum burada. Bu iyi bir şey. Bundan sonra ayrı yerlerde uyumak yok artık. İkimizin de başı yan yana olacak. Tamam mı? Sana çay getireyim mi?
Niye engel olmadın? Beni durdurabilirdin.
Benim de kafa çakır keyifte. Sonra da aşkınla kafayı buldum. Ben aptal mıyım ki buna engel olayım? Bence oteldeki o suite'te yine yalnız kalmalıyız diyorum. Orada çok güzel vakit geçirebiliriz.
Hayır.
Sen istediğin kadar inkar et. Bu gerçeği değiştirmez. Artık bir eş olarak son vazifeni de yerine getirdin. Bir görevin kalmıştı, onu da yaptın. Ve iyiydin. Şu andan itibaren gerçek manada karı ve kocayız. Alya? Alya, bırak ağlamayı artık. Lütfen sus. Alya, sana ağlama diyorum. Alya, Alya, lütfen ağlama artık. Alya beni dinle. İzin ver konuşayım. Alya, Alya dur! Her gece beni bir kere tekmelersin. Dün gece bunu üçledin. Üç tekme de yüzüme geldi.
Yüzüne mi? Ama sen bu tarafta uyumuştun.
Dün gece ben ters yatmıştım. Yüzüm ayaklarına bakıyordu. Ayakların da yüzüme doğru dönüktü.
O halde bana yalan söyledin.
Neden? Bu seni üzdü mü?
Seni...
Alya dur, sakın yapma. Canımı yakacaksın, dur.
Hay Allah. Bugün işe gitmemiş.
Burada ne yapıyorsun D'ye?
DY mi?
Dayısının yeğeni.
Çok komik.
Öyle. Sepette ne var?
Yengem yıkamam için birkaç çarşaf verdi.
Burası havuz alanı. Burada çarşaf yıkayamazsın.
Senin gibi aptal değilim ben. Çarşafları yıkadım bile. Buraya kurutmak için getirdim.
Neden bu kadar saf biri gibi davranıyorsun?
Saf biri gibi mi? Bunu niye yapayım ki? Al giy şunu.
Sen giydir.
Niye ben giydirecekmişim? Sen giy işte.
Hayır, ben giymeyeceğim. Bana sen giydireceksin.
Neden bu kadar saf biri gibi davranıyorsun?
Saf biri gibi mi? Bunu niye yapayım ki? Al giy şunu.
Sen giydir.
Niye ben giydirecekmişim? Sen giy işte.
Hayır, ben giymeyeceğim. Bana sen giydireceksin.